Ateş'in tetiğe uzanan eli titrerken içinde kopan fırtınalar yüzüne yansır. Mercan'ın ihanetiyle yıkılan güveni ablası Eylül'ün hatırasıyla çarpışır. Eylül ne isterdi sözü kulağında yankılanırken Ateş'in gözleri bir anlığına karar verir gibi olur. Mercan ise Ateş'in gözlerindeki karanlığı fark edip geri adım atar ama artık çok geçtir. Tam o sırada Nezire'nin gizlice dinlediği konuşma ortaya çıkar ve bütün dengeler altüst olur. Ateş, odasında bulduğu dosyaların aslında ona kurulan çok daha büyük bir kumpasın sadece başlangıcı olduğunu fark etmeye başlar. Bu sırada Abbas, karanlık bir depoda bir araya getirdiği adamlarına yeni planını açıklar. Ateş ilk darbeyi aldı, sıra en acımasız hamlede. Abbas'ın sözleri tehditkar bir sessizliğe gömülürken Mercan'ın yüzü soluklaşır. Çünkü bu hamlenin merkezinde bizzat kendisinin olduğunu anlar. Diğer tarafta Nezire, Mercan'ın ateşi sırtından vurduğunu söyleyerek Ateş'in aklını iyice bulandırır. Ateş'in gözlerinde öfke ve hayal kırıklığı büyürken Nezire'nin sessizce kurduğu oyun adım adım amacına ulaşmaktadır. Gece çöker. Mercan tek başına sokakta yürürken arkasından bir gölge yaklaşır. Mercan döndüğünde bir maskeli adam ona doğru hızla ilerler ve "Ateş artık seni koruyamaz" diye fısıldar. Bu an Mercan için geri dönüşün olmadığı eşiğe dönüşür. Mercan kaçmaya çalışsa da peşindeki karanlık iz bırakmadan yakasını bırakmaz. Aynı anda Ateş'e gelen gizemli mesaj her şeyi değiştirir. Mercan'a hazırladığın sürpriz bizden önce gelmesin Ateş, yoksa onu bir daha göremezsin. Ateş telefonu sıkarken gözlerindeki öfke bir anda panik ve korkuya dönüşür. Fragmanın son saniyelerinde Ateş, karanlık bir ara sokağa dalar, nefes nefese aradığı ismi haykırır. Mercan, cevap yoktur. Sadece yankı ve uzaklardan gelen ayak sesleri. Kamera yavaşça yaklaşırken yerde kan damlaları belirir. Ateş'in göz bebekleri büyür, nefesi kesilir. Ardından ekran kararır ve sadece şu cümle duyulur. Bu kez kaybedecek bir şeyim yok ama alacak çok hesabım var.